Değerli arkadaşlar, bu akşam sizlere son dönemde Türkiye-İsrail ilişkilerinin normalleşmesinin nedenlerinden birini bahsedeceğim. İlham Aliyev'den söz edeceğim. Ki kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Bu Yitzhak Herzog, İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelmeden önce ben bu konuya birkaç içeriğimde ve canlı yayınlarımda değinmiştim ve sizlere söz vermiştim hatırlayacağınız üzere. İleride bir içerikte geniş kapsamda İlham Aliyev'in Türk-İsrail yakınlaşmasına katkısını daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım demiştim. Şimdi bu akşam şöyle bir ayrıntılayalım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bölgede Azerbaycan ve İsrail arasında bu Azerbaycan Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne bin dokuz yüz doksan birden bugüne çok yakın ilişkiler olmuştur. Yani bu sadece İlham Aliyev değil, Haydar Aliyev döneminde dahi böyledir ve bin dokuz yüz doksanların başından itibaren artarak bu daha da artmıştır. Yani örneğin mesela işte istihbari, teknolojik, askeri ve diplomatik anlamda Tel Aviv ile Bakü arasında çok sıkı ve gerçekten de çok gizli ilişkiler vardır. Örneğin bu birkaç yıl önce biliyorsunuz bu e, WikiLeaks belgeleri ortaya e, atıldığında e, böyle orada birkaç e, Azerbaycan'la özellikle İlham Aliyev'le ilgili birkaç nokta ortaya çıkmıştı. Oradaki iddialardan biri İlham Aliyev'in aslında Azerbaycan-İsrail ilişkilerini buzdağına benzettiğini ve buzdağının suyun üstündeki görünen kısmını gördüğünü, uluslararası kamuoyunun aslında Azerbaycan ve İsrail ilişkilerinin suyun altında, yüzde doksanının suyun altında olduğunu ve bunların çok gizli olduğunu, aynı zamanda işte istihbari, askeri anlamda da çok yakın ilişkilerin olduğunu söylemişti. Şimdi elbette Azerbaycan ve İsrail'i bir takım stratejik noktalarda ortaklığa iten birçok nokta var. Şimdi ben onları söylemeyeceğim. Daha önce kanalımda çokça bu konuda içerik paylaştım. Oynatma listelerinden Azerbaycan, İsrail, Remzi Çetin diye girin mutlaka çıkacaktır o videoları. Şimdi değerli arkadaşlar, burada İlham Aliyev'in gerçekten de yakın dönemdeki Türkiye-İsrail yakınlaşmasına yoğun katkılarının olduğunu görüyoruz. Hatta bu iki bin dokuzdaki Davos sonrasında iki bin ondaki Mavi Marmara olayından sonra biliyorsunuz Türkiye ve İsrail arasındaki yıllarca süren bu stratejik ittifak çöktükten sonra boşluğu İran ve Rusya'nın doldurduğunu, İran'ın bölgede hareket kabiliyetinin daha çok arttığını söylemiştim biliyorsunuz sizlere. Bu Aliyev yönetimini de rahatsız etti ve bir an önce Türkiye ve İsrail'in eskisi gibi iyi ilişkilerinin olması, normalleşme sürecinin olmasını, özellikle bu ikinci Karabağ Savaşı öncesi ve sırasında bunu daha da fark etti ve gerçekten de itici güçleri arasında Aliyev'in bu tür çabalarının olduğunu görüyoruz. Ve biliyorsunuz Herzog Türkiye'ye geldikten bir gün sonra İlham Aliyev Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü biliyorsunuz arkadaşlar. O da önemli bir görüşme. O görüşmede sadece Putin'in Ukrayna işgali ele alınmadı biliyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye-İsrail normalleşme ilişkileri de ele alındı. Ve İlham Aliyev baktı ki bir noktadan sonra bu Türkiye ve İsrail arasındaki bu sürtüşme, bu gerginlik bir zaman sonra Kafkasya'da Azerbaycan'a da zarar vermeye başladı. İran'a karşı mücadelede örneğin İran'ın bölgedeki nüfuzunu arttırması yönünde elbette. Ve bir an önce ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra da İsrail'in en az Türkiye'ye kadar Azerbaycanlı kardeşlerimize askeri, teknolojik, istihbari alanda yardımlarının olması, çabalarının olması bu Ankara'nın da çok dikkatini çekti ve Aliyev bu noktada itici güç olduğunu söyleyelim. Peki neden önemli bu e, İlham Aliyev'in özellikle İsrail'le olan çok e, özel ilişkileri? Şimdi değerli arkadaşlar, İlham Aliyev biliyorsunuz iki bin üçte Haydar Aliyev vefat ettikten sonra iktidara geldi. E, iki bin üçte İlham Aliyev iktidara, Bakü'de iktidarını kurmadan da önce zaten İsrail'le ve onun da özelinde Yahudi lobisiyle çok özel ilişkileri vardı. Örneğin Amerika'daki Yahudi lobisiyle doksanlı yıllar boyunca sürekli istişare halindeydi kendisi. Washington'a çok sayıda gitmiştir ve milletvekili sıfatıyla da burada Yahudi lobisiyle çok kez görüştüğünü söyleyelim ve Yahudi lobisinin Kafkaslar'da ne kadar önemli olduğunu, Ermenistan, İran ve özellikle Rusya üçlüsüne karşı Bakü yönetiminin elini güçlendireceğini, Amerika'da Senato'da yer alan bu Ermeni lobisine karşı, Ermeni lobisinin Azerbaycan'a karşı oluşturacak bu hırçın politikalarını dizginlemek için Yahudi lobisini yanında görmeyi isteyecek dengeli bir politika üretmiştir. Bu gerçekten de önemli ve stratejik bir politikadır. Hem Yahudi lobisini hem de İsrail devletini yanında tutma stratejisi, stratejisidir ve bu önemlidir bence ve değerlidir. Olması gerekendir. Devletlerin e, yani dostlukları, düşmanlıkları yok diyoruz hep kanalımızda, değil mi? Ebedi çıkarları vardır diyoruz. Aliyev bunu gerçekten de iki bin üçte Azerbaycan'da iktidara gelmeden önce bunu e, fark etmiştir. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, burada en önemli kırılma noktası, ben bunu hep öğrencilerime de derste anlatıyorum. Azerbaycan dış politikasından bahsettiğimde, İsrail'le özel ilişkilerinden bahsettiğimde ikinci kırılma noktası şudur. Bu iki bin dokuzda dönemin İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres Bakü'ye sürpriz bir ziyaret gerçekleştirmiştir. Sanırım Haziran orta, Haziran'ın sonlarına doğruydu. yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran iki bin dokuz olması lazım. Yanlışım varsa lütfen yorumlarda dizi-, düzeltin. yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran iki bin dokuzda tarihinde ilk kez bir İsrail devletinin en üst düzeyde İsrail devletini ve siyasetini temsil eden İsrail Cumhurbaşkanı ilk kez Bakü'yü ziyaret etmiştir. Bu tarihi bir ziyarettir, bir dönüm noktası ziyaretidir ve İlham Aliyev döneminde gerçekleşmiştir. Bu ziyarete, yani Şimon Peres dediğimiz adam da kim biliyor musunuz? Yani İsrail siyasetinin feleğinden geçmiş, böyle İsrail siyasetinin mutfağında yetişmiş çok önemli, çok kritik bir isim. Ve Soldan gelen İşçi Partisi'ni temsilen bir isim. Kaldı ki o dönemde İsrail'de en böyle kıdemli, en olgun e, isimdir Şimon Peres. Onun öncesinde vardı iki bin altıda beyin kanaması geçirerek, e, beyin kanamasından sonra e, bu e, güçten düştü. Sağ cenahtan Ariel Sharon vardı ama o yoğun bakımda olduğu için e, o dönemde ve ama yani o ikinci jenerasyonu, İsrail siyasetinde ikinci jenerasyonu temsil eden en olgun, en kıdemli isim Şimon Peres'ti. İlham Aliyev ile Şimon Peres'in bu diyaloğu, aralarındaki e, muhabbet arkadaşlar yıllar öncesine e, dayanmakta olduğu için Şimon Peres Aliyev yönetimini de çok önemli gördüğü için buraya gezi düzenlemiştir. Ve iki günlük gezisinde gerçekten yani sadece bölgede değil uluslararası kamuoyunda da ses çıkartmıştır. Yani düşünün, uluslararası kamuoyunun ilgisi Azerbaycan diplomasisindeydi o dönemde. Ve ben de çok iyi hatırlıyorum. O günleri çok e, gazetelerden ve basından böyle yakaladığım için arşivledim onları. O yüzden onlara istinaden bunu anlatıyorum. Ve e, tarihte ilk kez bir İsrail Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan'ı ziyaret etmesi muazzam bir e, ilgi gördü. Çok geçmeden e, o dönemde İran'ı yöneten İran Cumhurbaşkanı Ahmedi e, Necat e, dedi ki e, bu kabul edilemez, bu bize tehdittir. Siyonist devletin ve katil devletin başını nasıl ağırlarsınız dedi İlham Aliyev'e karşı ve daha da ileriye giderek Bakü'deki İran Büyükelçisini geri çekti, geri çağırdı arkadaşlar Tahran'a. Ve çok geçmeden İran Genelkurmay Başkanı da tehditvari bir şekilde e, Azerbaycanlı kardeşlerimize yönelik bu e, gerginliği daha da e, arttırdı ve ya nasıl olur da işte bunları ağırlarsınız vesaire tarzında cümleler kurdu. Burada ilginç olan bir şey, yani herhalde İran o dönemde şunu istiyordu. E, İlham Aliyev, Azerbaycan yönetimi eline bir liste oluştursun. İran hangilerini istiyorsun? Azerbaycan'a kimleri davet edelim biz Bakü'ye? Söyle bakalım. İsrail Cumhurbaşkanı davet edelim. Tamam. Rusya Devlet Başkanı Putin'i davet edelim mi? Edelim. Ermenistan edelim mi? Edelim. Yani sanki e, <laughs> Bakü anlatırken de yani mizahi gidiyorum farkındayım ama yani trajikomik bir şey. Yani eğer Azerbaycan uluslararası hukuka göre Birleşmiş Milletler'e üyeyse, Azerbaycan uluslararası hukuka göre egemen bir devlet sayılıyorsa, e pardon da yani İran'dan icazet mi alacak Azerbaycan'a hangi devlet başkanlarının geleceğini? Yani İran'ı mı Tahran yönetiminde mi soracak? O dönemde Ahmedinejad ve Genelkurmay Başkanı'nın gerçekten orantısız tepkileri ve büyükelçiyi dahi geri çağırma gibi tepkileri trajikomikti, onu da söyleyelim.
İlham Aliyev İran'ı da karşısına alarak ve bu tür tepkileri göğüsleyerek İsrail'le her geçen alanda, özellikle askeri ve istihbari alanda ilişkilerini geliştirmiştir. Şimon Peres'in Azerbaycan'ı ziyareti sayısız ekonomik ticaret, e, ticari alanda birçok anlaşmalarını da e, sağlamıştır bu noktada. Bir de şu var, İsrail biliyorsunuz o dönemde iki bin dokuzdan sonra Türkiye ilişkileri çöktüğü için Türkiye Cumhuriyeti'nin boşluğunu Azerbaycan Türkleriyle de doldurmak istemiştir. Bu ayrıntıyı da unutmayalım ve burada kazanmıştır. İlişkilerin ikinci sağlayıcısı İlham Aliyev'le iyi istişaresi ve muhabbeti olan isim de dönemin İsrail Dışişleri Bakanı Avigdor Lieberman'dır. Avigdor Lieberman. Avigdor Lieberman dönemin İsrail Dışişleri Bakanı, e, Rus kökenli bir Yahudidir. E, Rus Yahudilerindendir ve Sovyetlerin e, çöktükten sonra buradaki Kafkaslar ve Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleriyle de ayrı bir ilgisi vardır. Bunun özelinde Azerbaycan'a daha da böyle böyle biraz böyle duygusal vari bir ilişkisi vardır. Avigdor Lieberman Azerbaycan Cumhuriyeti bağımsızlığını ilan ettiğinde de kendisi bunu şiddetle desteklemiştir. Ta doksanlı yılların başında Birinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın yanında olmuştur. Çünkü kendisi Rus kökenli bir Yahudi ve Sovyetler Cumhuriyeti'nden ayrılan çiçeği burnunda o dönemdeki üç Kafkas Cumhuriyeti'nden biri olan Azerbaycan'a ilgisi geçmişte de çok önemli olduğu için ve O, o dönemde de e, e, hala şu dönemde de arkadaşlar mesela ikinci Karabağ Savaşı'nda da çok yüksek sesle e, İsrail Knesset'i meclisinde Azerbaycan'a desteğini belirten bir gerçekten önemli bir siyasi figürdür. Avigdor Lieberman ve İlham Aliyev'le de yakın ilişkileri olmuştur. O yüzden biz bir olayı değerlendireceksek İlham Aliyev neden acaba İsrail'le bu, ta, bu tarz stratejik ve derin ilişkileri var? Bunu sorgulamadan önce bence neden e, Azerbaycan İran'a bu derece temkinli davranıyor? Neden? Bunu bir sorgulamak gerekiyor. E, Soğuk Savaş boyunca Filistin başta olmak üzere bölgedeki Rumlar, Yunanistan, Ermenistan ve Rusya e, burada hep bir e, konsolide halinde Azerbaycan'a karşı ve bölgedeki Türklere karşı bir politika uygulamadı mı? Kaldı ki en önemli şey Ermeni soykırım iddialarında işte İran'ın ve bölgedeki Filistin o dönemdeki Yasser Arafat ve arkadaşlarında bunu desteklediğini görüyoruz. Kaldı ki İsrail'in bin dokuz yüz seksen iki Lübnan işgaline istinaden buradaki Filistinli militanlar, F K Ö örgütü, Yasser Arafat da dahil olmak üzere bunlar Güney Kıbrıs'a ve sonradan da Yunanistan'a elbette sığındığını ve Yunan makamlarının bunları çok hoş bir şekilde karşıladığını biliyoruz. Bunlar Azerbaycanlı Türkleri çok incitti. Bunu unutmuyorlar. Hala Filistin yönetiminin İran ve Ermeni davalarına yakın e, durmaya yönelik söylem ve politikaları hala incitiyor. İşte buna istinaden İsrail'i kendine yakın görüyor. Bir de bugün biliyorsunuz Azerbaycan topraklarında ta Hazar İmparatorluğu'ndan kalan Dağ Yahudilerinin kültürünün dışında Yahudi demografisinin olduğunu ve bölgede Yahudi şirketlerinin olduğunu, Azerbaycan ekonomisinin can damarlarından birinin olduğunu, karşılıklı karşılıklı bağımlılığının çok yüksek olduğunu ve İlham Aliyev'in de bunu bildiği için sadece bu e, Amerikan Yahudilerini değil Azerbaycan Yahudilerini de yanında tutma politikası güttüğü için İsrail'le win-win, kazan kazan ilkesini oluşturduğunu görelim. Kaldı ki bu Haydar Aliyev döneminde Filistin'le de iyi ikili ilişkileri vardı. Yasser Arafat gerçekten bu objektif bir yorum getireceksek Yasser Arafat e, Haydar Aliyev'e çok saygı duyuyordu. Haydar Aliyev Yasser Arafat'a ilgi e, gösteriyordu. Ancak hiçbir dönemde bu derecede e, Filistin yönetimi, e, Ermenistan, İran, e, kısmen Güney Kıbrıs Rum yönetimi Azerbaycan'ı karşısına alarak e, konsolide halinde, aynı zamanda Rusya bu derece hareket etmemişti. İlham Aliyev'i İsrail'le derin ilişkilere iten noktalardan biri de bu. Bence bunu sorgulamadan İlham Aliyev'in İsrail dış politikasının nedenlerini tarihsel arka planında iyi okumak gerekiyor. Şimdi işte yakın dönemdeki Türkiye-İsrail yakınlaşmasının temel sağlayıcılarından e, ikisinden biri Mossad ve M İ T, yani ilgili ülkelerin karşılıklı istihbarat örgütü bu normalleşmenin temelini, zeminini oluşturdu, ilerletti bu noktada. Ve ikincisi İlham Aliyev'in katkısını asla küçümseyemeyiz, görmezden gelemeyiz. Karabağ Savaşı bu noktada Türkiye'yi, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ikna etmesi açısından İlham Aliyev'in elini güçlendirdi. Çünkü Aliyev dedi ki, bakın ya bu adamlar en az sizin kadar çaba sarf ettiler. Yani sadece o insansız hava araçlarının, kamikaze hava araçlarının satımında değil, psikolojik destek de Azerbaycan'a verdiler. Birleşmiş Milletler'de Azerbaycan'a yönelik tüm e, Azerbaycan'ı rahatsız eden Ermeni lobisince de desteklenen kararlarda ve e, baktığımızda İran tarafından da desteklenen kararlarda İsrailler hayır oyu verdiler. Er, e, Azerbaycan'ı e, memnun edecek e, derecede. O yüzden burada İsrail'in e, aslında burada en karlı çıkan elbette Azerbaycan, Türkiye, en karlı çıkanlardan birinde İsrail olduğunu söyleyeyim. Düşünsenize, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin geçici üyeleri bir Türkiye Cumhuriyeti oluyor, bir Azerbaycan Cumhuriyeti oluyor. Ee, İsrail'in lehine kararlar çıkıyor. O dönemden bahsediyorum. Ve şu anda da hala Azerbaycan Bakü yönünden bu devam ediyor. Ve siz e, yani İsrail ve Azerbaycan yerinde kendinizi koyar mısınız? Yani Azerbaycan Birleşmiş Milletler karar mesela Ermenilerle ilgili ya da İran'ın hareketleri, agresif hareketleriyle ilgili bir karar çıkacağını düşünün. Genel kurulda arkadaşlar.
E şimdi hem e, Türkiye Azerbaycanlı kardeşlerimizin lehine oy verecek, hem İsrail. Yani iki devleti yanında tutacak. O yüzden İlham Aliyev'in bu noktada İsrail ile ilgili dış politikası ve son dönemde Türkiye ve İsrail ilişkilerinin normalleşmesi yönünde çaba sarf etmesi, bu yönde gerçekten Ankara ve Tel Aviv arasında o gizli mekik diplomasisini uygulaması bu noktada gerçekten e, önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Ve olayı bir de bu açıdan bakmak gerekiyor. Yani kuru kuruya bir e, İsrail, işte Azerbaycan niye İsrail'i destekliyor ya da İsrail neden Azerbaycan'ı destekliyor? Bu tür şeyleri böyle at gözlüğü takarak e, yorumlamanın dışında, çünkü bunlar çok sığ kalır. Tarihsel arka plandaki geçmişi, özellikle Haydar Aliyev döneminden sonra iki bin üçten bugüne iki bin yirmi ikiye kadar olan e, Azerbaycan-İsrail ilişkilerine odaklanmamız gerektiğine inanıyorum. Bir de e, bu özellikle e, Türkiye-İsrail ilişkileri çöktükten sonra özellikle İran'ın e, Suriye'nin kuzeyinde, Güney Lübnan'da, Yemen'den tutun da Basra Körfezi'ne kadar, hatta Irak'ın güneyindeki e, Basra Körfezi'nden de bahsediyorum. Irak'ın güneyindeki etkinliğini de e, arttırması ve son Karabağ Savaşı'nda hava sahasını Ermeni güçlerine, işgalci güçlerine açması müthiş derecede rahatsız etti. E siz devlet olsanız kimi yanınıza alırsınız? Size karşı bu derece açık bir e, tavır alma varsa eğer kimi yanınızda görmek istersiniz? İşte İlham Aliyev de bunu yapıyor arkadaşlar. Bu dış politikada e, yani kazan kazan ilkesine dayanır ve aynı zamanda dış politikada e, karşılıklı çıkar, yani ortak çıkarız neyi gerektiriyorsa ona e, şey yapar. Mesela İran e, aynanın karşısına geçip de ya bu adamlar niye benden kaçıyor diye sorması lazım. Demek ki korkuttuğun ya da onların sana temkinli yaklaşmasına neden olduğun bazı noktalarda hata ediyorsun demek ki. Yani Şimon Peres'in Bakü'yü ziyaret etmesi, birdenbire fevri bir şekilde e, İran Büyükelçisini çekmesi çok çocukçaydı. Çok çocukçaydı. Genelkurmay Başkanı'nın tehdit etmesi. E, İkinci Karabağ Savaşı'nda gördük. İşte iki üç tane füze sallasak Azerbaycan'ı dümdüz ederiz tarzında bu tarz e, söylemler, söylemler var, o değil mi? Bunlar her birimiz e, şahit olduk. iki üç tane füze de Azerbaycan mı istiyor vesaire. İyi de sen adamın toprak bütünlüğüne halel getirecek eylemlerle Ermenistan hava sahasını açıyorsun ya da Rus nakliye uçaklarını açıyorsun Erivan yönetimine askeri tesisat ve silah yardımı konusunda. E ne yapsın adam? O da İsrail'den çıkan, Tel Aviv Ben Gurion Havaalanı'ndan çıkan askeri teçhizat, silah ne varsa insansız hava araçları Türkiye üzerinden Azerbaycan'a elbette ulaştıracak. Yani bu işler böyle. Uluslararası ilişkiler bu. Yani çıkarlar söz konusu olduğunda devletler kendi egemenliklerini korumak için bu tür politikalar güdecek. Bunu İran'da yapıyor, Ermenistan'da yapıyor.
Hepsi bu. Ama İkinci Karabağ Savaşı'nda İran'da, Ermenistan'da Azerbaycan'a yönelik politikaların ne kadar başarısız olduğunu hem sahada gördüler hem diplomaside gördüler, deneyimlediler. Acı bir deneyim oldu onlar için ama akıllandılar mı bu noktada? Yok. Yani çünkü yıllarca Soğuk Savaş'tan bugüne İran ve Ermenistan arasındaki bu dirsek teması, aralarındaki istişarenin bir anda pat diye kesilmesi mümkün değil. Ama acı deneyimlerle de son Karabağ, ikinci Karabağ Savaşı'nda da göreceklerdir diye düşünüyorum. Her ne kadar bugün Bakü ile Erivan arasında, Ankara ile Erivan arasında normalleşme ilişkileri olmasına rağmen temkinliliği elden bırakmamız gerektiğine inanıyorum. Son not olarak bu videonun konusu itibariyle gerçekten de İlham Aliyev'in bu noktada çabaları takdire şayandır ve Türkiye-İsrail yakınlaşmasının en önemli mimarlarından biri de odur. Sadece Tel Aviv'de, Ankara'da değil, e, bu kıta Avrupa'sında da ve Amerika'da da özellikle bu yönde çok sıkça çabaları e, olmuştur. Ve ben e, Washington yönetiminin, Beyaz Saray yönetiminde bunun e, farkında olduğuna inanıyorum. Bu aynı zamanda ayrı bir çalışma konusu. Türk-İsrail yakınlaşmasında Azerbaycan faktörü. Bu çok önemli. Çünkü bu iki ülke arasında gerginlik bir zaman sonra Azerbaycan'ı da rahatsız etmeye başladı. Azerbaycan'a da zarar vermeye başladı. Bu iki ülke birbirleriyle tatlı rekabet alanındaki didişmeleriyle boşluğu İran ve Rusya'nın doldurması elbette Bakü'yü de özellikle İran'ın doldurması rahatsız ettiğini söyleyelim değerli arkadaşlar ve bu içeriğimi de bu şekilde bitirelim. Kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim arkadaşlar her zaman gibi. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.